Merhaba. Risale-i Nur'daki siyasetle ilgili bahislerin derlendiği Beyanat ve Tenvirler isimli eserden bu hafta paylaşacağımız bölüm, Üstad'ın dört partiyle ilgili olarak yapmış olduğu tahlil. Şöyle diyor, bu vatanda şimdilik dört parti var. Bir Halk Partisi, biri Demokrat, biri Millet, diğeri İttihat-ı İslam'dır. bin dokuz yüz ellili yıllarda yazılmış bir mektup. Halk Partisi, Demokrat Parti, Millet Partisi ve İttihat-ı İslam. İttihat-ı İslam Partisi yüzde altmış yetmişi tam mütedeyyin olmak şartıyla şimdiki siyaset başına geçebilir. En başta onu tahlil ediyor. Aslında İttihat-ı İslam adıyla bir parti yok ama böyle bir parti potansiyelinden bahsediyor Üstad. Ve onun başa gelme şartı olarak yüzde altmış yetmişin tam dindar olmasını ifade ediyor. yüzde altmış yetmişi tam mütedeyyin olmak şartıyla hem toplumun hem kadroların. Temel şart bu. Şimdiki siyaset başına geçebilir. Bu şartla dini siyasete alet etmemeye, belki bilakis siyaseti dine alet etmeye çalışabilir. Şimdi bu şart öncelikli olarak. Devamında diyor ki fakat çok zamandan beri terbiye İslamiye zedelenmesiyle, İslam terbiyesi zedelendiği için ve şimdiki siyasetin cinayetine karşı dini siyasete alet etmeye mecbur olacağından şimdilik o parti başa geçmemek lazımdır. Yani İttihat-ı İslam'ı program yapan bir partinin münhasıran iktidar olma şartı yüzde altmış yetmişin tam dindar olması. Bu da yetmiyor. Çünkü terbiye İslamiye çok zedelendiği için ve şimdiki siyasetin cinayetine karşı dini siyasete alet etmeye mecbur kalacağı için o parti şimdilik başa geçmemek lazımdır diyor. Halk Partisi ise hakikaten acip ve zevkli bir rüşvet-i umumiye, genel bir rüşveti kanunlar perdesinde bazı memurlara verdikleri için bürokrasiye, yirmi sekiz senelik bütün cinayatıyla başkalarının cinayatı ve İttihatçıların ve mason kısmının seyyiatları da, İttihat Terakki'nin mason kısmının fenalıkları da o partiye yükletildiği halde ki İttihatçıların bas, bozuk kısmının, mason kısmının e, devamı da aslında eski C H P'de görülüyor. İttihatçıların ve mason kısmının seyyiatları da o partiye yükletildiği halde demokratlara bir cihette galip hükmündedirler. Bu kadar sicilleri bozuk olmasına rağmen demokratlara bir cihette galip hükmündedirler. Çünkü ubudiyetin noksaniyetiyle iman zayıflayıp Allah'a kulluk şuuru zayıfladıkça, noksanlaştıkça enaniyet kuvvet bulur, benlik, nemrutçuluklar çoğalır. İşte bürokrasinin e, haleti ruhiyesi bu.
Bu benlik zamanında memuriyet hakikatte bir hizmetkarlık olduğu halde, memuriyet aslında hizmet için. Böyle olduğu halde bir hakimiyet, bir ağalık, bir nemrutçuluk ile nefse gayet zevkli bir hakimiyet mertebesini bir kısım memurlara rüşvet olarak verdiği için bütün o acip cinayetlerle, o gerek kendi döneminde yapılan cinayetler, gerekse öncesinde yapılıp da onlara yüklenen, onlarla devam eden cinayetler, bütün o acip cinayetlerle ve kendinden olmayan ceridelerin aleyhinde yayın yapan gazetelerin neşriyatıyla beraber bunlara rağmen bana yapılan muamelelerinden hissettim ki bir cihette manen demokratlara galip geliyorlar bürokrasideki hakimiyetleri sebebiyle. Hatta rahmetli Demirel onu çok ifade ederdi. Milletten oy almak Ankara'da iktidar olmaya yetmiyor. Çünkü bir de bürokrasi iktidarı var, bürokrasi vesayeti var. Şu anda kırıldığı söyleniyor ama yok. Tam tersine daha kuvvetli bir şekilde ve kılık değiştirerek devam ediyor. Eski C H P dönemindeki parti devleti şu anda A K P ile beraber ve tek adam rejiminde hortlamış durumda. Bunu da görmek lazım. Halbuki İslamiyet'in bir kanun esasısı olan hadis-i şerif T. Seyyidül kavmi hadimuhum, kavmin efendisi hizmetkarıdır. Yani memuriyet emirlik ise reislik değil, millete bir hizmetkarlıktır. Demokratlık, hürriyeti vicdan, İslamiyet'in bu kanunu esasına dayanabilir. Demokratlığın en temel prensiplerinden birini ifade ediyor bu. İdareci hizmetkardır. Üstad demokratlığın bu prensibe dayanacağını söylüyor, dayanması gerektiğini söylüyor. Çünkü kuvvet kanunda olmazsa şahsa geçer, istibdat mutlak keyfi olur. İşte şu anda yaşadığımız da bu. Kuvvet kanunda olmazsa şahsa geçer, istibdat mutlak keyfi olur. Millet Partisi ise eğer İttihad İslam'daki esas olan İslamiyet milliyeti ki, Türkçülük onun içinde mezc olmuş, Türkçülüğü öne çıkarmayan, Türkçülüğü İslam kardeşliği içinde eriten bir anlayış olsa, o demokratın manasındadır. Dindar demokratlara iltihak etmeye mecbur olur. Dindar demokratlara iltihak etmeye mecbur olur. Frenk illeti tabir ettiğimiz ırkçılık, unsurculuk fikriyle Alem İslam, Avrupa, Alem İslam'ı parçalamak için içimize bu Frenk illetini aşılamış. Osmanlı'yı böyle parçalamış ve Türkiye'deki sosyal fay hatlarının önemli bir sebebi de bu ırkçılık, Türkçülük. Fakat bu hastalık ve fikir gayet zevkli ve cazibedar bir halet ruhiye verdiği için pek çok zararları ve tehlikeleriyle beraber zevk hatırı için her millet cüz'i külli bu fikre iştiyak gösteriyorlar. Böyle bir e, menhus zevki var.
Şimdiki terbiye İslamiye'nin zafiyetiyle, İslam terbiyesinin zaafa uğramasıyla ve terbiye medeniyenin galebesiyle, medeniyet adı altında İslam'ı dışlayan eğitimin öne çıkmasıyla ekseriyet kazanarak başına geçerse eğer Türkçülük yaklaşımıyla, ekseriyet teşkil etmeyen ve ancak yüzde otuzu hakiki Türk olan etnik olarak ve yüzde yetmişi başka unsurlardan olanlar hem hakiki Türklerin hem hakimiyet İslamiye'nin aleyhine cephe almaya mecbur olacaklar. Sen Türkçülük diye ortaya çıkarsan karşına Kürtçülük çıkar, Arapçılık çıkar, işte Arnavutçuluk çıkar, Lazcılık çıkar vesaire. Çünkü İslamiyet'in bir kanunu esasısı olan bu ayet-i kerime وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Bunu Üstad çok yerde tekrarlıyor bu ayeti. Birinin hatasıyla başkası muahize ve mesul olmaz. Bir suç ve ceza şahsidir. Suçu kim işlediyse cezasını o görür. Halbuki ırkçılık damarıyla bir adamın cinayetiyle masum bir kardeşini, belki de akrabasını, belki de aşiretinin efradını, bütün o aşiret fertlerinin tamamını öldürmekte kendini haklı zanneder. Yani o cinayeti işleyen şahısla sınırlı tutmayıp, onun aile efradı, akrabası, aşiret mensupları tümü onun nazarında suçlu hale gelir. Onları öldürmeye kendini haklı görür. O vakit hakiki adalet yapılmadığı gibi şiddetli bir zulüm de yol bulur. Çünkü bir masumun hakkı yüz caniye feda edilmez diye İslamiyet'in bir kanunu esasisidir. Ama şimdi yaşadığımız süreçte aynı şekilde değil bir masum, binler, yüz binler, milyonlar masumun hakkı feda ediliyor. Bu ise çok ehemmiyetli bir mesele-i vataniyedir ve hakimiyet-i İslamiye'ye büyük bir tehlikedir. Madem hakikat budur, ey dindar ve dine hürmetkar demokratlar, siz bu iki partinin gayet kuvvetli ve zevkli ve cazibedar nokta istinatlarına mukabil bir bürokrasiye dayanıyor. Diğeri de ırkçılık. Mukabil daha ziyade maddi ve manevi cazibedar olan, maddi ve manevi açıdan cazip ve çekici olan, nokta istinat olan, hakaik-i İslamiye'yi, İslam'ın hakikatlerini nokta istinat yapmaya, dayanma noktası yapmaya mecbursunuz. Yoksa sizin yapmadığınız eskiden beri cinayetleri nasıl eski partiye yüklüyorlarsa size de yükleyip halkçılar ırkçılığı elde edip tam sizi mağlup etmeye bir ihtimali kavi hissettim. Burada Üstad yirmi yedi Mayıs'tan başlayarak demokratlara karşı kurulan tuzakları haber veriyor, ikaz ediyor. Siz ancak İslam hakikatlerine dayanarak ayakta kalabilirsiniz ve gücünüzü muhafaza edebilirsiniz. Aksi halde halkçılar ırkçılığı elde edip tam sizi mağlup etmeye bir kuvvetli ihtimal ile hissettim ve İslamiyet namına telaş ediyorum.
Evet, burada dört parti için yapmış olduğu tahlil böyle üstadın ve bugünkü tabloyu da buna göre kısaca yorumlayacak olursak, şu anki iktidar, üstadın burada yapmış olduğu tahlildeki izahları çerçevesinde bürokrasiye dayanan, parti devletini yeniden hortlatan, tek, tek adam rejimini hortlatan ve aynı zamanda Millet Partisi geleneğinin ırkçı devamı ile kendisini takviye eden bir tabloyu karşımıza koyuyor. Mevcut tabloyu buna göre okumak lazım. Ve Halk Partisi için e, yapacağımız değerlendirmede Halk Partisi şu anda C H P, Üstad'ın e, Hilmi Uran'a yazdığı mektuptaki tavsiyeler istikametinde kendisini ciddi anlamda değiştirmeye çalışıyor ve bu noktada önemli bir mesafede almış durumda. Diyerek bu dersimizi de tamamlayalım, yayınımızı da bitirelim. Sonraki yayınlarda buluşmak üzere. Sorularınızı sosyal medya hesaplarımıza mesaj olarak gönderebilirsiniz.